Evet bakın sorulan sorular ticari sır denilerek yanıtlanmıyor ve Sayın Cumhurbaşkanı belediye başkanlarına şeffaf olun, ihaleleri şeffaf yapın diye sesleniyor. Ya önce devletin şeffaf olması lazım, kendimizin şeffaf olması lazım. Neden açıklanmıyor, neden saklanmıyor, ne kadar bu vatandaşın, bu memleketin cebinden ne kadar para çıkacak, o Danimarkalı şirkete ne vereceğiz, neden açıklanmıyor mesela? İnanmak gerekiyor. İnanalım mı diye de soruyoruz o yüzden işte size. Şimdi bir başka konu daha var. Siyasilerden böyle hani inanmaktan gidiyoruz ya. 2018 yılıydı, seçimlerden hemen önceydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki 3600 ek gösterge işini çözeceğiz. Vereceğiz o hakkını size dedi. Aradan yıllar geçti ve CHP'li bir milletvekili Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a sordu. Dedi bu iş ne oldu? Kendisi de 3600 ek göstergede topu bakanlığa attı.
Emeklilik ek göstergelerini 3600'e çıkaracağız.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a bir soru önergesi verdi. 3600 ek göstergeyi ne zaman uygulamaya geçireceksiniz? Cevap şu şekilde. Bu Cumhurbaşkanlığının yetki alanına girmemektedir.
Cumhurbaşkanı 2018'de seçimler öncesinde müjde olarak duyurmuştu 3600 ek göstergeyi. Ancak o müjdeye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay sahip çıkmadı. Muhatabı biz değiliz diyerek topu Çalışma Bakanlığı'na attı.
Bahsi geçen hususlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görev ve yetki alanına girmektedir.
Yapamayacağınız şeylere neden söz veriyorsunuz?
3600 ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de budur.
2018 seçimleri öncesinde hemşirelere, polislere, öğretmenlere, din görevlilerine vaadiydi Cumhurbaşkanı'nın 3600 ek gösterge. Seçim beyannamesinde de var ancak 3 yıldır o söz yerine getirilmedi. Muhalefetin 3600 ek gösterge önerileri de bugüne kadar mecliste reddedildi.
3600 bol miktarda söylendi, atıldı, tutuldu, sözler verildi, ortada kalındı.
3600 ek gösterge vereceğiz. Bununla ilgili bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Niye vermiyorsunuz? Niye söz verdiniz millete?
3600 ek göstergenin vaadini biz verdik. Biz hangi vaadimizi vermişsek yapmışızdır, yerine getirmişizdir. Rahat ol.
Bugün Ticaret Bakanı olan Mehmet Muş, AK Parti Grup Başkan Vekili olduğu dönemde 10 Haziran 2020'de Genel Kurul'da muhalefetin eleştirilerine yanıt verirken her sözümüzü yerine getiririz dedi ama milyonlarca polis, öğretmen, hemşire, din görevlisi 3600 ek gösterge düzenlemesini bekliyor yıllardır.
Söz vermişlerdi birileri 3600 ek gösterge diye. Onu da unuttular.
CHP Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın yanıtlaması istemiyle soru önergesi verdi. Polis, öğretmen, hemşire ve din görevlileri için 2018 Mayıs ayında vaat edilen ve 3 yıldır verilmeyen 3600 ek gösterge ne zaman verilecek diye sordu.
Cevap şu şekilde. Bu Cumhurbaşkanlığının yetki alanına girmemektedir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu konudan sorumludur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim meydanlarında verdiği 3600 ek gösterge sözüne karşı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay CHP'li vekile verdiği yanıtta 3600 ek gösterge Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın görev ve yetki alanında dedi.